Sen niye bağırıyorsun?
Ya bu malı indirmiyorsunuz. Ben bekliyorum burada abi.
Ya bu tırcılar ne bu? Hep bağırıp duruyor.
Ya abi bekliyorum. Ya bekletirseniz tabii bağıracağım abi ya.
Tamam kardeşim ben bu fabrikanın sahibiyim. Sen saat kaç? Kaç saat?
Saat kaç abi?
Kaç?
Altı olmuş abi.
Saat 6'da bu insanlar eşek mi seni bekleyecekler burada?
Abi ben yolda gelirken yolda gel lastiğim lastiğim patladı.
Yani bunlar evine gitmeyecek mi? Bunların çoluğu çocuğu yok mu?
Tamam abi benim yolda gelirken lastiğim patladı.
He?
Ben lastiği yaptım şimdi geldim ya.
Ya kardeşim senin lastiğin yüzünden millet çoluğuna çocuğuna gidip evinde vakit geçirmeyecek mi?
E ben de gide ben de gideceğim abi.
Saat dörde kadar biz tırları indiriyoruz.
Ya ben de gideceğim abi.
Tamam.
Buradan başka yük alıp evime gideceğim ben de.
Yok. Yok yok kardeşim sen bu malı sabahleyin indireceksin tamam mı?
Sabahleyin mi?
Evet ben şimdi güvenliğe talimatı vereceğim.
Abi sabah ben be- nasıl bekleyeceğim sabaha kadar abi ya?
Bekleyeceksin. E bu saatte geliyorsan bekleyeceksin. E, ben şimdi evde millet yatıyor.
Tamam abi o zaman benim ya Tamam be, tamam be- benim yat parasını verin abi ben kalayım.
Ben kaldırıp buraya mı getireceğim? Ne yat parası?
Yat parası abi sabah.
Kim çıkarttı lan onu?
Yat parası abi.
Öyle bir şey yok. Sen o Rıdvan'ın tayfasından mısın?
Evet abi o time ya Rıdvan abi.
Tırcı Rıdvan'ın. O, o...
Evet abi. Ya zaten böyle olacağını bilsem ben gelmezdim ya.
Tamam. Tamam oyna. Ben bilse ben ben de bil ben de bilseydim bu tırı yükletmezdim tamam mı?
Ben Rıdvan abinin sayesinde geldim buraya. Ya abi benim yat paramı verin ben bekleyeyim abi.
Ha, yat parası mat parası yok. Onu kim çıkarttıysa öyle bir şey yok.
Ya sabaha kadar beklerim.
Yat parası vermiyoruz.
Yok abi.
Güvenlik gel.
Ya yok abi.
Gel buraya.
Buyurun Yunus Bey ne oldu?
Bunu al kayda işle tamam mı? Sabahleyin yat parası mat parası yok.
Benim yat paramı verin. Yat parasını verin ben burada bekleyeyim.
Sabahleyin indirecek eşek gibi bekleyecek hadi.
Eşek gibi mi?
Hadi eşek gibi bekleyecek.
Yok ben yat paramı verin.
Sen de arabanda yat kardeşim.
Yok yat paramı verin benim.
Tamam hadi.